Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte. Evet arkadaşlar, bazılarınız bilmeyebilir ama bu kanal işte Oyun Kralı bir videosuna yorum atmıştım. Lan. Şuraya evet.
Herkese selam dostlar, ben Oyun Kralı. Bugün sizlerle birlikte.
Evet arkadaşlar, videolarını biliyorsunuzdur. Gibi Toilet, Grow Garden, işte bayağı bir video çekiyor. Ve arkadaşlar yorumuna ben ne attım biliyorsunuz. Şu an bu yorumunda. Evet. Artık lütfen birlikte video çekebilir miyiz? Adım neden 31 video çekiyorum. <laughs> Tamam bak, bu videosuna da çekmiştim.
Vampir, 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 hadi vampir.
Evet, benim yorumum nerede? Burada değil, buraya bakak. Burada olabilir herhalde.
Şimdi
%100 ihtimalle burada.
Biraz
Tamam. Aa bak. Abi lütfen video çekelim Blox Fruit. Adım neden 31, lütfen yoksa abone olurum. <laughs> Ciddi ciddi tehdit ettim. İşte çocuk oyun kralının kanal sahibi de demiş ki fazla boş zamanım yok. Genelde hep doluyum, video çekme saatlerim rastgele. Tam o zaman yazmışım. Yani bana da istek atmış. Bakın Roblox'tan. Bakalım. Nerede? Bu tip ne var? <laughs> Metropora. Evet. Nerede? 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 Evet. Evet. Neredesin? Neredesin? Evet. Burada oyun kralı. 4 arkadaş var. Birisi de benim. Öyle işte. Şimdi o benden önce oğlum karakterim çok güzel olmuş lan. <laughs> Evet. Ondan önce oyun kralıyla konuşmadık da. O benden önce Blox Fruit'e gelmiş ve arkadaşlar o benim yanımdan geçmiş bakın. Dur lan. Evet. Buraya geldik. Bakalım.
Herkese selam dostlar, ben Oyun Kralı. Bugün size
Evet.
Bu arada arkadaşlar
Geriye gidelim.
Hayır sen hayır. Sadece kasıldım. 31 level oldum. Burada bir tane fruit al.
31 mi?
Bu arada arkadaşlar gelir. Gelecek. Geliyor da zaten. Şimdi bu arada arkadaşlar bu levellerden hangisine ilk önce çok uzun.
Evet hadi. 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 Tamam izledim bunu.
Ve video kaydını aslında açmayı unutmuşum.
Hı. Açmayı unutmuşsun. Güzeldir.
Sinek uçuşuyor be. Biraz sinek değildi o. Şimdi buradan şöyle tak sen öl bakayım.
Hadi. Evet arkadaşlar burada kendim varmışım.
Şimdi benim boss'u bu şeyle fruitle kesmem lazım.
Herhalde bana katılmış. Ben katıldığımdan farkında bile değilim.
Sen öl. Şöyle hop hop hop.
Orada maymun öldürüyorum.
Hemen şöyle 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 vur.
Tabii 120 level falan.
Abi çıldıracağım ya. Tek atıyor bana. Ben bunu öldürürüm.
Bakın. Lan!
15. Hem hop, bu bir.
Hadi. Hadi bakalım. Hadi bakalım çocuk adam.
Uğraşıyorum.
Yok burada değil tamam.
Bu da... Abi adam tek atıyor bize. Ya bir de oyunda
Bakın arkadaşlar burada benim.
sinir bozucu kısım.
Bakın kafam aynı, vücudum aynı. Bana katılmış. Bak şortu aynı. Pantolon aynı, altı beyaz. Aynı, aynı bana katılmış. Evet. Bakın altı beyaz. Bana katılmış. Yanları siyah. Yanları siyah olmasa o zaman o başka birisi diyeceksiniz. Çünkü ceket var. Bakın ceket. Ceketin yanı siyah. Anladınız mı? <laughs> Arkadaşlar kanalımda abone olmayı unutmayın. Bayağı güzel videolar çekiyor. Benden iyi video çekiyor tabi. Evet. Bugün sizlerle Blox Fruit oynayacağız. Şimdi özelden yazak be. Evet. Sohbet. Evet. Neredesin küçük adam? Şey yazacak. Abi benden büyük mü küçük mü Allah bilir artık. Kesin 9 yaşında. Skibidi Toilet oynadığına göre. Ben hiç Skibidi Toilet oynamadım. Videosunda da diyor ki Skibidi Toilet'e yeni 4 takipçimi alacağım diyor. Biz de bir oynarız bir gün Skibidi Toilet. Tamam abi. Abi. Dur lan. Bugün meşgul. Meşgul musunuz? Mekul. <laughs> Meşgul. Meşgul mu?
Nüz. Abi bugün meşgul müsünüz? Yazdım gitti. Yok, çıkmadım. İptal. Tamam, ana menüden. Şimdi arkadaşlar oyundaki en saçma oyunları oynayacağız. Bakalım ne var. Ne var, ne var. Saçma oyun olarak. Evet, saçma olarak. Hepsi mantıklı yani. Bak burada ejderha nasıl eğitilir. Attack Titan Titans işte var. Bence arkadaşlar Titan Titans'ı izleyebilirsiniz. Bayağı iyi bir filmdir. Aa, bu ne lan? Yok, bu da mantıklı. Hepsi iyi yani. Bu ne? Bunu da biliyorum. Bu ne? Hepsi mantıklı. Hepsinin bir mantığı var onun. Bunu da ücretsiz kostüm. Boga boga. Boga boga oynayalım mı lan? Yok. Mr. Murder. Bence Mr. Murder oynayalım hadi. Hadi katil olmaya çalışacağız da lan. Evet, evet, evet. La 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 la. Arkadaşlar ilk defa oynamıyorum. Oyun beni ilk defa başlatıyor. Bayağı bir kez oynadım ama hesabım banlandığı için hesabım bana diyor ki sen bu oyunda oynama, ben ezik oldum artık diyor. Bana yazık. Hadi hadi hadi. Beleş beleş ya. Blox Fruit mi oynasak? Evet arkadaşlar, bence bir kanalına gidelim, bir izleyek ne var diye. Bizim konu böyle değildi aslında. Konu 2 dakikada değişti. Evet. Evet hadi. Bu ne lan? Boş ver arkadaşlar, boş verin. Şimdi izleyek be.
Bunlardan biri hep
Ben burada değildim kardeşim. Ben diğer sahnesindeyim. Burayı gördük, gördük, gördük.
bunu böyle böyle öldürüp hoppa
Gördük hadi. Hadi bir tamam ben aha tamam.
hemen nerede görev of bırak. Neymiş?
Hadi tamam.
Ben yine de 4 öldürdüm.
Tamam, burada kalmış.
Items verdi bana. Bu arada bu yünler ne işe yarıyor onu yorumlara yazabilir misiniz arkadaşlar?
Bu vantilatör bu arada hiçbir şey yaramıyor gibi geldi bana.
Evet.
Yani çok gereksiz.
Korsanları öldürüyor. Güzel. Ben şu an
Saçma sapan bir şey.
120 seviyelik yerdeyim.
Hoppa.
Burada da ben korsanları tek atarım.
Abi ben şimdi 2 saat bunu öldürmekle mi uğraşacağım?
Evet. Çınar sus. Sus diyorum ya.
Abi alo.
Video çıkıyorum. Arkadaşlar çok pardon.
Tamam, az canı kaldı. Az canı.
Öldü.
Öldüm.
Evet. Baya normal bir şey. Ben de hep ölüyordum. Abi bilgisayarında herhalde kamerada bir sorun var.
Hoppa. Ne abi, bunları öldürmek 2 saat sürer bu arada.
Yok, kamera değil. Ekranda bir sorun var.
Bir şey diyeceğim, bizde nasıl bir meyve varsa.
Bu benim ekranda değil.
Oha oha.
Senin ekranda bir sorun var herhalde.
Abi ben direkt öldüreyim sizi ya. Hiç uğraşma, hiç uğraşma, aynen.
Böyle bak burada kalıyor, burada gidiyor yani.
Öldür öldür. 8 tane öldürmem lazım zaten.
Evet hadi öldür, öldür bakalım.
Dur bir saniye. Hop.
Öldür. Öldür.
Hop. Yine ölmedin ki sen.
Hadi bakalım. Hadi hadi.
Ben seni nasıl öldürebilirim?
Öldürürsen biz de bu yollardan gittik kardeş. Biz de.
Oğlum böyle böyle 2 saat 2 saat vuramam sana.
Biz de hadi hadi. Uy bastı.
Tamam mı?
Uy üf ne vuruyor.
O yüzden direkt öldür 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 öldür.
Benim bundan da iyi vuruyorsun ha.
Ana bekle. Bak. Böyle bir item geldi arkadaşlar.
Ben de ilk başta bu itemler neye yarıyor sanıyordum.
Son bir kez daha öldürürsek eğer oluyor.
O itemler beleş katanaya yarıyormuş. Yani özel eşyalar yapabiliyormuşuz.
Ol artık. Ol artık. Hop.
Öyle.
Hop. Ve evet oldu.
Ben de bir tane 3 tane 9 tane 7
Bu Blox Fruit.
7 fur vardı. Fur artık Yeti'nin kafası işte.
Vallahi şunu direkt max'la 100 level yapacağım. Az kaldı. 3999 param var bu arada. Bu nasıl bir para?
İnşallah dragon meyvesi de çıkartmışsındır ya.
Quest.
Evet, quest Bite görev alıyor.
Brut. 40 level istiyor ama.
Kurefiyen 40 level olman lazım diyor.
Level çok ya. Şimdilik pretty ister.
Evet, 40 level olursunuz.
Şu an dördünü de peşimden koşturtuyorum. Ne kadar işe yarar bilmiyorum. Hoppa.
Evet, ben de böyle yapıyorum lan.
Hop hop hop. Oha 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 oha. Adamlar tek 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 kesti beni.
Öldü. Böyle bir kılıcı bir koluna, diğer kılıcı ayağına, diğer kılıcı da kafana soktu yani.
Hoppa. Hop. Seni de şöyle öldür öldür öldür. Vur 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 vur.
Lan atma artık.
Hoppa. İçlerinde dal. Hop. Hop. Kaça kaça öldüreceğiz.
Evet arkadaşlar.
Ve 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 ve. Ya oğlum bunlar nasıl canları gitmiyor ki bunların ya.
Harbiden canlar nasıl gitmiyor ya?
Oğlum bak benim suçum yok. Bunların canları gitmiyor.
Ve hop, bunları da öldür.
Hadi öldürürsün, yaparsın be.
Ve bunları da öldürdük.
Hop dedik orada burada şuradan şuradan.
Dört tane. Birazcık bekleyeceğiz.
Oye baby.
Şimdi hepsini kovalattır. Hop. Öldü. Bir tane basalım.
Arkadaşlar bir gün oyun kralını çağırıp ona özel bir sürpriz yapsak olur mu?
Sana gidip hemen seni öldüreyim. Hoppa. Üçünü birden aynı anda tutturduk.
Bence ona bir özel bir sürpriz yapalım. Oyun kralısına özel bir sürpriz yapacağım.
Hayır hayır, bekle. Özel güç dolmamıştı. Ya bak yine öldüm. Çıldıracağım artık. Yeter yeter.
Sen çıldır.
Beni salın.
Benim hoşuma gidiyor.
Ne olur. Hop.
Sigma Sigma girl, Sigma girl, Sigma girl.
Öl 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 öl. Öldürdük öldürdük. Tamam. Abi nasıl öldüremiyoruz ya?
Sigma Sigma boy, Sigma boy.
O nasıl sesti öyle?
Bir Sigma boy, bir Sigma girl kalmıştı ya. Allah'ım, bu aklını nereden buluyorsun?
Öl öl öl. Sonunda 40 leveliz be.
Oh yeah baby.
Şimdi buradan kılınca birazcık basacağım. Blox Fruit diye bir şey var. Buna basalım.
O kanki o Blox Fruit senin şu meyvenin o güç, özel gücünü daha çok arttırıyor.
Defense diye bir şey var bu arada. Şimdi yeni questler açıldı. Neyse, o zaman bu kadar yeter. Eğer
Evet, bu kadar yeter yeter. Sıkıldım artık ben de sizden. <laughs> Şaka şaka. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye bye.